Bize kendinden bahseder misin ustacığım?
Ee, şimdi şöyle başlayayım ben Sami Bey. sekiz yaşında bu mesleğe başladım. İlk ustam lakabıyla söyleyeyim. Kadir Özaslan, ona Kadir Kabak diyordular.
Evet.
Tamam mı? He, he, o Kadir, kuyumcuların içindeydi mağazası ama yazmanede dükkanı vardı.
Tanırım, iyi tanırım. Evet.
İlk ustam o. Daha sonra yıllarca çalıştık.
Evet.
He kardeş, seksende askere gittim.
Evet.
seksende askere gittim. Askerden geldim. Tekrar devam ettirdik. Şu anda devam ediyorum. Emekliyim ama bırakmadım mesleğimi.
Çok güzel. Seni bırakmazlar ki zaten. Sen ustasın çünkü.
He, he kardeş. Bırakmadım.
Evet.
Şu anda çalışıyorum, görüyorsun. Ha, yapmış olduğumuz işte ne?
Evet.
Ee, dokuma üzerine kara kalem baskısı basıyorum. Bunlar masa örtüsü.
Hmm. Evet.
Daha sonra bunlar e, fırçayla boyanıyor. Nereleri? Mesela şuralar.
Araları.
Bu çiçekler fırçayla boyanıyor kardeş.
Ha. Evet. Boyası akmıyor değil mi usta onun?
Yok, akmaz. Bizim dediğimiz şartlarda yıkanırsa akmaz.
Evet.
Nasıl akmaz?
Evet.
Hassas otuz derecede yıkayacaksın.
Hmm.
Hassas otuz derecenin üzerine çıktığında elli, altmış, yetmiş hiçbir şey kalmaz.
Evet. Olur.
Ha, biz el baskısı yapıyoruz sonuçta.
Evet.
Fabrika değil. Bak aynı zamanda bu kalıpları da ben yapıyorum.
Evet.
İhlamur ağacı niye tercih ediyoruz? İhlamur ağacı yumuşak.
Yumuşak.
Yumuşak olduğu için oyumu ve işlemesi kolay.
İşlemesi kolay.
Artı burada baskıyı da çok güzel alıyor.
Hmm. Ve dağıtmıyor da gördüğüm kadarıyla dağıtmıyor da yani.
Dağıtmaz. Dağıtma. Ha, kullandığımız boya. Boya.
Evet, evet.
Tamamen fitnet boya. Aklemin boya.
Ha.
Aklemin.
Doğal olamıyor daha değil mi?
He, doğal değil. Bitkisel boya yok kardeşim.
Hmm.
Ha, kilimde, ipte, şundan bundan kullanılır ama bizim bu işte kullanamazsın.
Eskiden nasıl peki ilk zamanlar?
Ben şöyle söyleyeyim, ben altmış sekizde bu sanata geldim.
Evet, evet.
Ben e, bitkisel boya görmedim.
Hmm, normalde budur yani.
Normalde hep mesela o zaman toz olarak geliyordu.
Tamam. Evet.
Tenekelerde ustalarımız kaynatıyordu.
Hmm.
Atıyorum on kilo boya yapacak. Ne yapacak?
Evet.
İki kaşık kırmızı boya, toz boya koyduk, karıştırıyorduk.
Evet.
Sadece bak, sadece kıvamı, kıvamı vermek için geven kullanıyorduk.
Ha.
Ha, tamam geven var ama sonuçta bunun hepsi şey değil yani, bitkisel değil.
Evet. Evet.
Yani geven koymakla da bitkisel olmaz benim görüşümce.
Anlıyorum. Tamam. Tamam.
Yani yaklaşık elli beş elli altı senedir bu mesleğin içerisindeyim. Ben görmedim kardeş.
Evet. Peki usta Zile'de sen Halk Eğitim Müdürlüğü'nde çalışıyordun değil mi?
on iki yıl on iki yıl Zile Halk Eğitim Merkezi'nde de kurs verdim.
Evet. Evet. Evet.
Nisan'ın on beşinde bu sene iki bin beşin Nisan'ın on beşinde Zile'den ayrıldım.
Evet.
Şu, şundan dolayı ayrıldım, yaştan dolayı.
Evet.
altmış beş yaşını doldurduğumuz için bize daha kurs açmıyorlar.
Hmm. Peki Tokat'ta açmayı düşünüyor musun? Böyle bir şey teşebbüsü.
Şu anda açamazsın. Yani Halk Eğitim Merkezi aç, açmaz.
Neden?
Yaştan dolayı.
Yaştan dolayı.